Memelerdeki değişikliklere bakacak olursak, kadının kaçırılmış ilk menstrual periyodundan hemen sonra östrojen ve progesteron hormonlarının etkisiyle meme bezlerinde değişiklikler meydana geliyor. Laktasyon için hazırlanan meme bezlerinde hipertrofi ve hiperplazi sonucu meme boyutunda ve nodüllerinde artış görülür. İkinci aydan sonra yüzeyel venler daha görünür hale gelir. Meme uçları belirgin oranda genişler, daha erektil bir hal alır ve areolanın pigmentasyonu artar, koyulaşır. Areolanın çevresine dizilmiş çok sayıda küçük çıkıntılar gelişerek belirginleşir. Bunlar Montgomery tepecikleri olarak adlandırılan küçük hipertrofik bezlerdir. Memelerin bağ dokusunda meydana gelen değişiklikler abdomende görülenlere benzer strialara neden olabilir. Memedeki değişiklikler ilk kez gebe kalan kadınlarda daha fazla fark edilir. Memelerden gebeliğin 12. haftasına kadar herhangi bir sıvı gelmez. 12. haftadan sonra elle sığıldığında sarı renkte antikordan zengin olan kolostrum gelmeye başlar. Son trimesterde kolostrum kendiliğinden gelmeye başlar ve bebeğin doğumundan sonraki ilk birkaç gün içinde olgun süte dönüşür.